BENPAİN gargara nedir? Ne için kullanılır? Yan etkileri nelerdir? Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Yangı önleyici ve ağrı kesici özelliklere sahip bir ajandır. Boğaz, ağız ve diş etlerinin enflamasyonuna, iltihap bağlı ağrıyı yatıştırır. Ağız ve boğazda ağrıyla seyreden diş eti iltihabı, ağzı, yutağı ve boğazı çevreleyen dokunun iltihabı. Hastanın yutma fonksiyonunun rahatlatılması ve diş eti rahatsızlıklarında gözlenen bulguların azaltılması ve diş ve çevre dokuların cerrahi girişimlerden sonra ağrı ve iltihabı gidermek amacıyla kullanılır. Dikkat edilmesi gereken hususlar şunlardır. Gözle temastan kaçınınız. Kısa süreli tedaviden sonra iyileşme görülmezse doktorunuza danışınız. Uzun süreli kullanıldığında hassaslaşma durumuna neden olabilir, böyle bir durumda ilacınızı kesip doktorunuza haber veriniz. Sınırlı sayıdaki hastada ağız boşluğu ve yutak bölgesindeki yaralar ciddi hastalıkların belirtisi olabilir. Bu nedenle, belirtilerin 3 günden daha uzun sürdüğü durumlarda doktorunuza veya diş hekiminize başvurunuz. Asetilsalisilik asit veya diğer steroid olmayan ağrı ve iltihap giderici ilaçlara karşı aşırı duyarlılığınız varsa bu konuda doktorunuzu bilgilendiriniz. Bir ölçek 15 ml gargara solüsyonu ile 20 ila 30 saniye ağızda çalkalama veya gargara yapıldıktan sonra kalan kısım dışarı atılır, yutulmaz. İhtiyaca göre bu işlem genellikle günde 2 ila 3 defa 3 ila 4 saat ara ile tekrarlanır, gereğinde 5 defaya çıkılabilir. Kanalımıza abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.